Şimdi bir kardeşimiz e, namaz kılıyormuş. Lakin namazından hiçbir tat, namazından hiçbir lezzet alamadığını düşünüyormuş. Uzun bir süre bu şekilde namaz kıldıktan sonra ben hep namazda farklı şeyler düşünüyorum. Allah böyle bir namazı kabul etmez düşüncesiyle namazı terk etmiş. Şimdi diyor ben namazı terk ettim bu sebepten ötürü. Ee, ben lakin kafir olmak da istemiyorum diyor namazı terk etmekle beraber. Ee, ben ne yapayım diyor. Şimdi kardeşlerim, yani Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de bize düşmanımız olan şeytanı anlatırken niçin bu kadar tafsilat veriyor biliyor musunuz? Yani basit bir şeytan. Madem tuzağı bu kadar zayıf şeytanın, niçin Allah azze ve celle şeytanı bize bu kadar hemen hemen birçok surede tanıtıyor? İşte sebebi budur. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sonra ben onlara önlerinden geleceğim, arkalarından geleceğim, sağlarından geleceğim, sollarından geleceğim ve sen onların çok azını şükreden bulacaksın diyor şeytan. Şeytan sürekli bir şekilde insanı saptırmak için uğraşmaktadır. Sağdan, soldan, önden, arkadan sürekli bir şekilde insana hücum edip sürekli insanı Allah'tan ve hayırlardan alıkoymak için insana vesvese vermektedir. Bu soruyu yazan kişi de şeytanın bu vesvesesine düşmüş olan biridir. Hangi ameli Allah'ın kabul edip hangi ameli Allah'ın kabul etmeyeceğine sen karar veremezsin. Bırak onu, alemlerin Rabbi olan Allah onu belirlesin. Sana düşen Allah'a kulluk etmek ve bu konuda çaba göstermektir. Güzel yapmak, doğru yapmak, kabul olmasını sağlamak bu tamamen alemlerin Rabbi olan Allah'ın elinde olan bir şeydir. Peygambere bile Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk etmeye devam et ey Muhammed diyor. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk etmeye devam et diyor. Sen Rabbine kulluk edeceksin. Çaba koyacaksın ortaya. Uğraşacaksın. Eğer amellerinde yolunda gitmeyen bir şey varsa ameli terk etmeyeceksin. Onu ıslah etmek için Allah'ın kitabından, Resulünün sünnetinden yol arayacaksın. Mesela İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadisi söyleyeyim size. Sahabenin bir tanesi aynen bu kardeşimiz gibi geldi dedi ki ey Allah'ın Resulü, Ben namaz kılıyorum fakat ne kıldığımı bilmiyorum. Üç mü kılıyorum, dört mü kılıyorum? İslam olduğumdan beri namazlarımı karıştırıyorum dedi. Ne yapayım? Namazı terk etmemiş, dikkat edin. Namazını ıslah etmek için çözüm arıyor Peygamberimizden. Aleyhissalatu vesselam dedi ki, şüphesiz ki namazın bir şeytanı vardır. Onun adı Hinzep'tir. Sen namazda sana bir vesvese geldiğini gördüğünde sol tarafına üç defa tükür. Ondan sonra ben Hinzep'in şerrinden Allah'a sığınırım de dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona yol gösterdi. Adam da gitti. Bunu yaptı. Sonra dedi ki vallahi ben bunu yaptıktan sonra namazımda hiçbir sıkıntı hissetmedim. Niye? Çünkü Allah Resulüne inandı. Onun verdiği reçetenin mutlaka çözüm olacağına yakinen iman etti ve Allah azze ve celle de onun sıkıntısını ondan gidermiş oldu. Sen de eğer namazında böyle bir problemin varsa çözüm arayacaksın. Namazı terk etmeyeceksin. Yani Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de tevhidi emrettiği yerde Rum suresinde Peygamberimize yüzünü hanif olarak Allah'a dön, bu Allah'ın fıtratıdır. Bir ayet sonra Peygamber sallallahu Allah azze ve celle ne diyor? Munibine ileyhi vettekuhu ve akimus salate ve la tekunu minel müşrikin. Allah'a yönelin. Allah'tan korkun. Namazı kılın, müşriklerden olmayın diyor Allah azze ve celle. Namaz tevhidin açığa çıktığı haldir. Namaz bir Müslümanın ben muvahhidim dedikten sonra Müslümanın tevhidini ispat eden şeydir. Nasıl bir Müslüman namazı terk edebilir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "Beyner raculi vel kufri ve'ş-şirki as-salah." Kişiyle küfürle şirk arasında namaz vardır. Namaz seni küfürden, şirkten koruyan bir kalkan gibidir. Sen namazı kaldırdığın zaman kendini küfre, şirke arz etmiş olursun. Allah'tan korkmak lazım. Ahdul lezî beynena ve beynehum es-salâh. Femen terakaha fekad kefer. Bizimle kafirler arasındaki fark bizim namazımızdır. Kim namazı terk ederse muhakkak ki kafir olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle söylüyor. Sen bir muvahhid olarak, bir Müslüman olarak çözüm arayacaksın. Çözüm arayacaksın. Namazda vesvese nasıl def edilir? Senin araştırman gereken konu budur. Sen bunu araştıracaksın, yapabildiğin kadarını yapacaksın. Sonra elini kaldıracaksın, diyeceksin ki ya Rabbi benim elimden gelen bu kadardır. Ben senin merhametine güveniyorum. Senin affına ve keremine güveniyorum. Ya Rabbi benim amellerimi ıslah et diyeceksin. Sana düşen budur. Ama sen amel yapmadan Allah'tan beni ıslah et diye beklersen Allah azze ve celle amel yapmadan ıslah olmayı bekleyenleri ıslah etmez. Rabbim bizleri namaza hakkıyla kılan kullarından eylesin. Namaz konusunda bize, çocuklarımıza, ailelerimize namaz hassasiyeti ihsan eylesin. Bizleri kendisinin önünde gönül huzuruyla secde eden, namazdan uzak kaldığı zaman içinde bir sıkıntı hisseden, kalbi Allah'a secde edeceği ana bağlı olan bahtiyar kullarından eylesin. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.